Merhaba. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Buradaki
Bulaşık makinesinden tabakları çıkartıyorsun. Aferin oğlum.
üstüne koyuyorum.
Evet, yan yana da koyabilirsin. Yavaş. Aferin oğluma. Oğlum bana yardım ediyor. Annesine yardım ediyor. Yavaş yavaş iki elimizle. Aferin oğlum. Oğlum bana ev işlerinde yardım eder. Bulaşık makinesini boşaltır. Yavaş yavaş annem. Ee, ve makineyi boşaltmayı da çok sever.
Bitti.
Bitti.
Şimdi
Şimdi, şimdi kaşıkları da çıkartabilirsin oğlum. Oraya koyabilirsin. Evet. Evet. O kepçeyi biraz itebilirsin. Aynen. Tamam. Biraz içinde su varmış.
dökülmüş ya.
Olsun. Onu tam yıkayamamış.
Olsun.
Olsun.
Olsun. Bunu yıkama. Sonra ben böyle yapıyorum.
Evet.
Ben bunu böyle yapıyorum.
Hı hı.
Bak.
Evet.
Bitti.
Devam ediyoruz.
Şimdi bu.
Evet.
Şu kabına.
Arayayım. Tencere.
Bunu da
Onu da oraya koyabilirsin. Yavaş. İki elinle. O da yanına.
buralarımı
Evet. Ben de sana yardım edeyim.
Yavaş. Yavaş. Tamam, şimdi bu.
Çok dolu.
Çok mu yoruldun? Şunu, şunu içine koy. Şunu içine koy. İt onu. Yukarıdakileri çıkar.
Sen yardım bana.
Sana yardım mı edeyim? Tamam.
Bu bardak.
Tamam.
Bu da bardak. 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 Bu da bardak.
Bunlar tabak bardak değil.
Bu da bardak.
Bu bardak ama dikkat et.
Bu bardak. Bardak.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya geçeyim.
Bu ne?
Onlar bardağa takılıyor.
Nerede?
Evet, hadi bakalım. Ver.
Bakın nerede?
Tamam, birazdan takalım. Çıkartalım önce, sonra takalım. Tamam mı oğlum? Evet, hadi devam edelim. Çok az kaldı. Bitireceğiz. Evet. Aferin. Makinayı kapat. Teşekkür ederim.
Biz de bardakları Bunları.
Teşekkür ederim.